Ve o an dedim ki ben kimlere laf anlatıyorum? Sevgili bir daha Türk olarak gelmek isteyen %50. Vizyonunuzu sikeyim. Manyak mısınız? Yahudi olmak var, Amerikalı olmak var. Amerikalı Yahudi olmak var, duble. Yani İngiliz olmak var, İskandinav olmak var. Ben gerçekçi bulmuyorum, hayır. Ama size bu soruyu sorduklarında bir de kapsül veriyorlar. Bir kapsül çiğniyorsun ve bütün milletlerin nasıl olduğunu biliyorsun. O durumda Türk diyen siktirsin gitsin. Ümit Özdağ bile Türk demez orada. <laughs> Saçmalamayın. Saçmalamayın. Türk olmak benim zaten bireysel olarak hastalığımdan dolayı yeterince zor olan hayatımı daha da zorlaştırmak dışında bir işe yaramadı. O halde söyleyin bana, ben niçin hala Türk olmayı istemeliyim? Ha bakın, ben şu an bu dünyaya Türk olarak geldim. Benim Türk kimliğime laf edenin anasını sikerim. O ayrı konu. Böyle gelmişim, bu kimliğimi savunurum. Ama sorulsaydı böyle gelmek ister miydin? Yok acılar. O kadar milliyetçi değilim. Ah, ah. Ah, ah. Abi kaderim olmasa tercihim olurdu. Öyle bir milliyetçiyim.